Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yani uzun zamandır Minecraft çekmiyorum. Daha doğrusu çekemiyorum. Yani bir kere çekmeyi denemiştim. <laughs> Oyuna girememiştim. Çok eskiden. Şimdi e, Minecraft P'ye hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Yani Minecraft'ta Survivor oynayacağız. Hile açık mesela. Bonus sandık var. Sonra doğal yenilenmeyi aç lan. Sonra hileler etkin böyle envanter kuru açık arkadaşlar. Hani ölünce envanterimiz gitmeyecek. Şimdi oluşturacağım. Ama tabii benim telefonda biraz uzun sürdüğünden böceği durduracağım. Evet arkadaşlar, başladık. İlk önce size bir skinimi göstermek istiyorum ki çok güzel bence. Daha bir sürü skinim var. Hepsiyle yapacağız. Daha bir sürü skinim var benim. Mesela World'un skini var. Güzel olduydu o da. Yani sonra Cyborg skinim var. Başka ne vardı? Bir tane bilmem ne skinim var. Mavi saçlı. Başka yok galiba. Fark ettiyseniz yalnız bir şeyci size hatırlatmak istiyorum. Üsttekiler vuruyor bu arada. Hani hatırlatmak değil de yani ilk defa söylüyorum, almışım zaten meşale. Şey bir nokta yirmi falan beklemeyin yani şu anlık. Benim telefonumlarda rahat etmiyor ve üsttekiler vuruyor. Ve ben şu anda yani sonra bekleyin onları. Yani benim telefonum rahat etti. Yani en fazla sürüm bir nokta on yedi olduğundan şu anda bir nokta on yedi oynuyoruz. Ve oradan falan gitmeyi beklemeyin. Şöyle alalım. Direktmen sandığı kıralım gerçi. Birazcık sesi açayım mı? Sesi açtık arkadaşlar. Kırılmıyor lan. Gençler bir dakika. Özür dilerim. Telefondan oynamayı unutmuşum. Çünkü ben uzun zamandır abimin şeyinden oynuyordum, bilgisayarından. Arkadaşlar bu arada ilk günden ev yapmayacağım, onu söyleyeyim. Çünkü yani ilk günden ev yapmak bana birazcık ters düşüyor. İlk günden birazcık böyle bir madencilikle falan uğraşırım ben. İlk günden ev yapmam öyle hemen. Onu ikinci bölüme bekleyeyim. Bu daha birinci bölüm. Arkadaşlar dediğim gibi bir on yedideyiz. Ee, et ihtiyacı olur.
Sıkıntıya düşmeyelim diye şunu aldım. Bir de tahta eşyalar da olmuyor arkadaşlar ya. Taktik şu. Eşyalarını taştan yapacaksın ki ben de şu anda bir taştan eşya var. Böyle dümdüz aşağı kazdığıma bakmayın. üç blok şey yaptım. Aha. Burada böyle taş kazılmak için yaptım. Yani yoksa aşağı kazmamak Minecraft'ın kuralıdır. Yoksa lavı <laughs> lava zumburdatlanırsın. Böyle kendi madenimi yapacağım buraya. Ve bir respawn alırız buraya. Hatta şey de yapacağım arkadaşlar. Yani ne denir ona? Yani buraya evimi yapacağım ikinci bölümde falan. Yani öldüğümüzde burada başlayacağız. Yani buraya bir merdiven falan da çekeceğiz. Bekleyin onları. Hatta bir crafting table yapalım. Bir şuraya bir merdiven çekelim. Hemen şuradan bir tane crafting table diyordum lan. Dur, nasıl yapılıyordu lan merdiven? Ya merdiven nasıl yapılıyordu? Hocam merdivenin nasıl yapıldığını unuttum ben ama. Bunu mu çekiyorduk? Yo, bunu mu çekiyorduk? Bunu böyle mi yapıyorduk? Onu hiçbir şekilde hatırlamıyorum ben. Böyle yapılıyormuş. Şuraya şöyle bir merdiven koyalım. Arkadaşlar telefondan kötü oynuyor olabilirim. Lütfen oyunculuğuma laf etmeyin. Ne dersiniz de yani lütfen. Hadi. Abi bir dakika. İlk günden ev yapmaya kadar yani. Şimdi tam evlilik yer değil mi arkadaşlar? Burası böyle tam ev yapar. Neyse ama neyse ya. Buraya, burası da benim ikinci evim olur. Çünkü ilk günden ev yapmak gibi bir seçenek yok benim için. Var da yani benim için. Birazcık taşçılıkla uğraşsam. Bu kadar yeter de artar benim için. Şimdilik ev yapmayacağım dediğim gibi. Buraya bir respawn alsam yeter benim için. Ve bu arada buradan çıkış yok. Buradan çıkış yapılamıyormuş. Neden yapılamıyormuş? Çünkü yeterli merdiven yokmuş. Merdiven o zaman deli gibi abanmam gerekecek. Siz de gelin. Çünkü buradan çıkabilmem gerekiyor benim rahatça. Aa, etrafta köpek var. İskelet falan öldürürsek arkadaşlar. Hararat. Hararat. Hararat.
Horot. İlk önce şuraya bir merdiven düşemem gerekiyor. İyiyim ben seni. Gel benimle. Benimle gel. Hadi bir şey. Şöyle ilk önce bir de spawn point çekeceğim şuradan arkadaşlar. Dünya doğum yerini ayarla. Ayarladım. Evet. Birazcık yani Minecraft ne abi? Macera alın değil mi? Bu yüzden bir taştan itemler yapıp arkadaşlar. Crafting table'da yapalım. Geliyor oluyor. Bu merdiven uçuyor mu? Arkadaşlar bakın. Burada piksel bozukluğu var. Bu merdiven uçuyormuş. Yeni öğrendim. Şimdi ben kılıç kullanırım. Ama ihtiyacımız olursa diye balta da yapalım. Belki ihtiyacımız olur. Dakika durun. Ya nasıl yapacağım ha? Balta da yapalım. Çaktım yanlışlıkla. Elime geldi o kılıç. Ha. Ciddi misin abi? Şimdi e, burası benim taş madenim. Burayı ev sonra yaparım. Burayı sonra eve dönüştüm. Crafting table falan yanıma aldım. Hemen şöyle kılıcımızla gezmeye başlayalım etrafı. Yani akşam yapıp da heyecan yaşamak istiyorum da yok. <gasps> Evet, sonunda bir maden, maden, maden de maden, maden de benim meşalem yok. Neyse iki tane var. Allah seni ne etme ya. Dur bari ben de önümü göreyim. Sen karanlık mı busun? Yürü git lan. Bakın. Bakın. Öldüreceğim lan seni.
Oh my god. Ciz oluyorum abi ya şu şey. Bir dakika, evlerimin yakınında bir köpek var. Ona bu kemikleri yedirebilirim. <gasps> Hala havlama sesi. Gel kuçu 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 kuçu. Oradasın. Gördüm seni. Gel buraya. Kuçu kuçu adam. Evcilleşti. Evet. Evet. Gel göbek. Gel göbekim benim. Evet, şimdi birazcık meşale yapmam gerekecek. Yani söylediğim gibi kömürler hala... Oyunu görünüyor. Sana bir şey olmadı mı köpeğim? Öldür onu. Sen benim köpeğimi nasıl vurursun diyecektim ki. Ağlamak istiyorum. Çünkü meşalem gitti. Çok kötü hissediyorum. Dur taş. Taşları. Köpeğim gel buraya çabuk. Başına bir şey gelsin istemiyorum. Şöyle bir tane koyalım. Arkadaşlar spawner. Hemen şurayı kır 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 kır. Hızlı olsun. Kıramıyorum. Olamaz. Orayı kırmazsam bunlar tekrardan olacak. Oğlum yürü git. Kır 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 kır. Ya yeter. Kıramıyorum bunu. Oğlum sen nasıl köpeksin? Köpek evcilleştirdik o kadar. İnsan bir yardıma geliyor, Allah Allah. Bir sonraki dakika izin ver. Ağır bir bakıyor. Kanka çok sağ ol. İzin verdiğin için de. İzin verdi. Gerizekalı. Bak söz dinleyen örümcek severim ben.
Oh! Sen benim köpeğimi mi katlettin lan? Yürü git. Gözü kör olsun ya. Köpeğim. Mesela şu anda ne yapıyorum diye soranlar için köpeğime mezar yapacağım. Arkadaşlar. Köpeğim köpüş. Çok üzgünüm dostum. Böyle olsun istemezdim. Ve arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar, bu ekranı kapatacağım. Minecraft P Survivor bir. Bitti, birkaç ayarlama yaptım. Şimdi yani yapmakta olduğum evime girip videoyu bitireceğim. Ve bye bye.